Bu fındık doğum yapar mı? Size soruyorum. Mehmet abi anlayacağız.
Yapmaz. Bana sor.
Gel yanıma. Gel Tombiş'im gel.
Yapmaz.
Gel gel yanıma gel.
Evet.
Gel bakayım. Vehbi abi. Gel yanıma. Benim gelir misin şöyle yan, yan cihazıma derler. Sevgili abim, bunun doğum yapacak gücü yok bu fındığın. Doğum yaptıracak gücü yok.
Daha mı zayıf?
Dal zayıf.
Evet.
Bir bitkinin veya bir canlının doğum yaptırabilmesi için ona yetecek enerjiyi taşıyacak güce sahip olması lazım. Bir, ikinci özellik, ben az önce Vehbi Bey ile, bak şurayı da elle. Ben her zaman bunu çiftçi arkadaşlarıma anlatırım. Çok zayıf değil mi?
Evet.
Zımpara özelliği çok zayıf değil mi? Vardır her yerde ama zayıf.
Evet.
Doğru mu? Yerinde size bazı şeyleri anlatıyorum. Buyur, uç kuruması aynen devam ediyor.
O kadar artık olur.
Bak sevgili abi. Bak şimdi. Uç kuruması da devam ediyor. Şimdi o kadar olur dedik. Tamam olsun.
Sigara içiyorum ben, bu tarafa geçeyim.
Nereye gidiyorsun Vehbi abi?
Sigara içiyorum da ayıp olur.
Ben de içiyorum ya.
Kıymetli dostlar, bugün e, Sakarya turundayım. Bugün e, Karasu bölgesinde bu güzel abilerim Mehmet Soytürk'le beraberim.
Soytürk.
İbrahim Cengiz.
Kıymetli İbrahim Cengiz'le e, böyle gözlemci olarak yanıma aldım. Doğru mu?
Doğrudur.
Ama benim burada duayen bir çiftçim var. üç yıl önceden e, bizimle müşerref oldular.
Vehbi Bey.
E, Sayın e, Vehbi Koç. Çok manidar bir ismi var Vehbi Bey'in. E, Vehbi abimiz e, deneme yanılma yoluyla yola devam etti. Ama Vehbi abimizden sonuçları daha sonra alacağım. Mehmet Soytürk abimizin şu anda bahçesine geldik. Girer girmez biz bazı şeyleri gözlemliyoruz arkadaşım. Bu toprakta e, kirli bir toprak, sıkı bir toprak.
Evet.
Doğru mu abi?
Çok da sıkı değil.
Sıkı, tınlı, e, kil ama kil oranı yüksek. Bitkiye biz istediğimiz verimi burada yapamıyoruz. E, ama ve, e, Mehmet Soytürk e, beyefendi sıkıntısını burada öğrenmek istiyorum. İlk defa tanışıyoruz. Kimler sayesinde taşı, e, tanışıyoruz? Yine bir tane Mehmet Soytürk diye bir abimiz var. Bu Mehmet Soytürk beyefendinin amcaoğlu.
Amcaoğlu.
Doğru mu?
Doğru. <clears throat>
Ricada bulundu, geldik bahçesine. Bahçesi gerçekten büyük işçilik veriyor. Ama üzülüyorum ben bu yaptığı çalışmaların bazılarına. Şimdi arkadaşlar mesela bordo bulamacı atıyorlar. Sade bitkinin e, şu gövdesinde yosun olmaması için. Değerli arkadaşlar, ben ona karşıyım. Bitki sade bakır oksitle hayatını idame ettirmiyor. Ne yapmış arkadaşım? Ve Vehbi Bey de aynı hatayı yapmış.
Yukarıda tuttuk ama fazla değil. Köke fazla.
Heh, bakın e, şunu yapmış.
Yukarıya da tuttuk.
Geçen yıl döllenmeden önce şu gözenekleri tıkatmış. Ve verim bitki doğumu yaptırdık ama dölleme olmadığı için arkadaşlar dö, e, iç doyuramadı çoğu. Doğru mu Vehbi abi?
Ama geçen sene atmadım ben. Evvelki sene attım. Bu, bu sene attım. Geçen sene atmadım.
Şimdi bir ikinci özellik, hatalar burada. Evet, şu motorla kesmeyelim abi. Motorla kesersek bile, bak kesmeyelim derken biraz e, abiyane bir e, şey oluyor, telkin oluyor. Ama şu kökleri bu şekilde kesersek bu geriye doğru, bak geriye dönük uç kuruması yapıyor. Lütfen bunu daha farklı bir şey yapalım. Bir de bak şu, şu anda senin evin arkasında orada görüyorum. Fındık zurufu dolmuş. Ne yapmışsın sen? Kökü yukarıya kaldırmışsın. Ama kök çalışamıyor. Bu toprakta bu kök çalışmaz. Bak bu kök bu toprakta bu to- şey çalışmaz. Bizim şu iki üç yıldır uyguladığımız çalışmada sandviç modeli dediğimiz bir çalışmaydı. Bu hayvan gübresi, bu bitkisel e, zuruf, bunu koyuyorsun etrafını, üzerine de şu senin işte e, sürdüğün toprağı bunun üzerine atıyorsun. Buradan tekrar köklenmeler yapacak Vehbi Bey. Doğru mu? Olur mu?
Olur. Olur.
Bak Cengiz abi olaya vakıf. Olur dedi. Çünkü bizim e, bu çalı modeli fındıklarımızın ömrü, çalı modeli fındıklarımızın ömrü altmış yıldır. Ama böyle sık topraklarda bunun ömrü otuz yılla sınırlanıyor. yirmi beş yılla sınırlanıyor. Mesela pH'ı yüksek yedi buçuğun üzerinde olan topraklarda bu tamamen er, yarı yarıya geri geliyor. Ee, emek veriyorsunuz.
Dallar düşüyor.
Emeğinizin ömrünün uzun olması için bir, toprağımızı organik besin kaynakları ile güçlendiriyoruz.
Geçen hafta öyle değildi. Bayağı yağmur.
İki, toprağımız, bitkimizin yeni kök haznesini artırıyoruz. Bak, toprağımızın e, ve bitkimizin organik maddesini yükselttiğimiz zaman buradaki kökler de, köklenmeler de artacak. Buradaki köklenmeler arttığı zaman dal gelişimimiz artmış olacak. E, dal gelişimi arttığı zaman verimliliğin artacak. Bunlar hep bir, birbirleriyle doğru orantılı.
Ben sizden burada eksikliği bunu görüyorum.
Ya o zaman ben, ben sana on iki tane verdim.
Mutlaka ve mutlaka bu köklerin içine biz e, ya bu toprağı kullanacak, bunun yüzey toprağını, o şeyleri koyduğumuz zaman, ya da dışarıdan buraya daha farklı bir toprak taşıyabilirsiniz.
Alıyoruz. Güzel kadar
Ama gerek yok. Yüzey toprağı güzel senin. Yüzey toprağı güzel. Ee, bir şey daha söyleyeyim. Fındığın şimdi biz ne, her ne kadar böyle orta refüjü, şuradaki şu orta refüjü biz ne kadar böyle yapsak bile eksikliğimiz çok büyük abi.
Ya onun, onun içine katıyoruz. Bak Filimin içine katmayacak. Yeni ilacı.
Bizim asıl buradaki ana kaynağımız burada.
Onun iki ilaç verdi ya, üçüncü bir ilaç daha var.
Bak yosun.
İki ilaç.
Ocağın dibi.
Aynı onun evet. içine katılıyor kendi ilacının içine.
Asıl burada şuradaki yeni kökleri biz hayata geçiremiyoruz.
Ay organik içine katılıyor.
Ama hiç korkma.
Tamam, iki.
AYSA organik sıvı ürünlerini kullandığın zaman, AYSA Organik'in telkinlerini yerine getirdiğin zaman öyle ümit ediyorum ki fazla değil.
Ben böyle yapacaktım bu sefer. Bir mi alayım? on üç lira falan var ya.
iki ve üç yılda sen bambaşka bir ortama geleceksin.
on beş tane atarız yani.
Bak iki ve üç ama bunları yapmak zorundayız.
Yüzde
Yılda yüz ocak yap abi. Fazla yapma. İnanma bana. Bana da inanma.
mesela dedim
Yüzde yüz ocağı yap.
on beş lira çünkü şey
Onunla onları kıyasla. Bir farkı gördüğün zaman devam edersin. Ben o kadar net konuşuyorum.
yüzde on düşüyor.
Çünkü altı yedi yıldan beri arazideyim.
Ya onlar zaten onlara demişler, sormuşlar da onlara düşmemiş de ben
Sizin gibi çiftçiliğe önem veren, e, yerinde üretim yapan beyefendilerin ben her zaman yanındayım.
amcaoğlu da alıyorduk da amcaoğlu yaparlar.
Benim için iki dönüm, üç dönüm yeri olan da aynı, yüz elli dönüm yeri olan da aynı.
Ben vefa bir şey geldim. Mehmet diyelim.
Ama bunu şeyinden kalkacağız.
Mehmet yerine
Yani bu sorumluluğun altından kalkacağız.
vefa bir tane tamam öyle
Bak fındık baş, değerli arkadaşlar, asıl ben şimdi Mehmet Bey'in bahçesinde bazı şeyleri anlattım ama asıl burada dile getirecek olduğum olay günümüzün şu tarihinde
de atarız kendimiz. Belki de
iklimsel değişken havanın olması hasebiyle başımıza gelecek bazı olayların tedbirini nasıl alabiliriz? Ben bunu özellikle üzerine duruyorum bu üçüncü ayda. Aslında üçüncü ayda ben AYSA organik ürünlerini kullanın demiyordum. Ama bu yıl farklı oldu. Kış kışlığını yapmadı.
evet.
Mutlaka bahara bu hava geçiş özel günlerimiz var bizim atalarımızdan gelen.
Yavuz düşüyor.
O özel günlerden mütevellit önlem almanızı istiyorum.
Mehmet. Ya o öyle aldım da İbrahim Mehmet'e fazla alıyor.
Bizim ürünleri kullanırsanız artı dört derece ile artı altı derece arasında bitki gövde sıcaklığını yüksek tutacak.
Ben fazla dedim. Bir tane alıyorum ben dedi. Yetmezse ondan bir tane alırım. Değil mi? on tane alayım ben. on üç alacağım. Çift. Beş beş. Beş beş on alayım.
Herhangi bir soğuğa karşı burada oluşacak olan meyvelerimiz etkilenmeyecek.
İyi bakayım hadi. Var kaldı topluyorlar mı?
Bak burada zoraki kardeşlenme yaptırmışsın, gelişme yaptırmışsın, fındığı uç budamasını yapmışsın ama fındık gelişememiş.
Bir gel. Bir gel ayağımı o yap bakayım.
Cengiz abi görüyor musun?
Evet, evet.
Fındık gelişememiş. Eğer bunu siz benim ürünü üç yıl önce yapmış olsaydınız var ya hocam, e, Mehmet Bey, bu nasıl olacaktı biliyor musun? Bu tamamen burayı dolduracaktı.
Bak çoğu da kurumuş, dikkatini çekerse bazıları. Hani bu olacak diyorsun da elhamdülillah bizim attığımız yerlerde bunlar olmuyor. Bu borda bulamacı da kaldırıyorsun AYSA organik ürünlerini kullandığın zaman. Tamam dostum.
Tamam.
Ee, ne sorunumuz neydi? Az önce yarım kaldı o.
Ya sorunumuz zaten buradaki gördüğünüz gibi buradaki köklerdeki bu sıkıntım var. Bir de burada dal kurdu var.
Bu kurdu işini bitirecek işte.
Den, den, denilen.
Attı ya kireç.
Yani bundaki ne yapmalı?
Kireç attığın için bitecek bu iş.
Bu dal tamamen kesip yeniden mi yetiştireceğiz bunu
Kireç onları haşet edecek.
Yok hocam yok.
yoksa
Gerek yok. Ee, ne kadar ağlayan dal varsa git benim oraya oraya daha fazla kullan. O ağlayan dalları biz iki yılda yok ediyoruz. Ben demiyorum bunu. Benim videolarımı izle. Orada vatandaş e, bana yalan konuşacak hal değil. Bir tane de değil. Özel de kiralamıyorum. Özel de ücret vererek konuşturmuyorum.
Tabii tabii.
Evet Vehbi abi yanıma gel bakayım.
Mehmet yalnız ben sana söyleyeyim bak, fındığı toplayacaksın ya.
Gel yanıma. Şöyle yanıma gel yanıma.
Fındığı toplayacaksın ya. Fındığı toplayacaksın, makineye vereceksin ya. O zaman o zaman şeyi göreceksin.
Şöyle yanıma gelir misin?
O kurtları nasıl geberdiğini, kireç attın sen çünkü. Benim gibi attın sana değil mi?
öyle yaptım ben.
Kireçlerin kurtları nasıl geberdiğini göreceksin. Bir de onlar yüzüne çıkan. Bir de toprağın dibinde olanlar ölenler aşağıda.
Toprağa da şey yaptım ben, enjekte yaptım bu şeyden kurt için dediler ama attık bilmiyorum. Bayağı da uğraştık. Üç gün uğraştık.
Ya Mehmet, Adem Bey, Mehmet biraz bu işlere tamamen kendini verdi.
Gel az yanıma gelir misin beyefendi?
Tamamen verdi.
Yanıma gelir misin?
Çok yağmur yağmış.
Seni ben seni ben özellikle gelecektim. <clears throat> Ee, kıymetli dostlar, e, Mehmet Bey'le biz e, bugün yeni tanıştık. Hemen bahçesine bizi götürelim dedi. Ama Mehmet Bey'in amcaoğluyla e, müşerrefiz.
Evet.
E, birbirlerine bunlar referans olmuşlar. Ama <laughs> asıl benim <laughs> kıymetli abim Vehbi Koç. Değil mi Vehbi abi?
Evet evet.
Vehbi abinin e, bakma böyle e, genç ve dinamik duruşuna. Vehbi abi araştırmayı çok seven bir beyefendi.
Ben biraz da kendi, biraz da yani senden ilgili değil yani. Mesela sana yazıyorlar ya, bakıyorlar şimdi. Adam diyor ki mesela sana ben diyor attım diyor. Ben senden konuşuyor. Ben attım diyor. Bu sene hiç kurt olmadı diyor. Kurt işi nasıl biliyor musun bu Amerikan kelebeği? Amerikan kelebeği bundan üç dört sene önce geldi. Ya tren vagonu gibi geçiyorlardı. Biz yemek yiyecektik. Çocuklar yemek yeme, yemek yemedik. iki üç kilometre yukarıda başka bir köy vardı. Oraya yemek yemek için gittik. Yollar var ya nasıl biliyorsun? Tre, yani vagon gibi, tren vagonu gibi gidiyorlardı. Onlar zaten şu an onun onda birine düştü. Onda birine. Ama ilaç atı, atan yerlerde hiç olmuyor.
Şimdi e,
Atmayan yerlerde az.
tabii canım ya, e, yani şu e, olmayacak diye biz bizim lüksümüz yok.
Az. Onda bire düştü. O kadar azaldı. Tabii o.
Şimdi e, benim Ertan, Ercan Ertan diye bir beyefendi var Karasu'da. Mesela benim ürünü e, hatta o yıl geç kullandı. yedinci ayın onunda benden ürün aldı ve kullandı. Amerikan kelebeğini o yıl Orada öldürdük. Yok oldu. Bizim ürünleri kullandı bu vatandaş. Başka bir ürün kullanmadı. Hem yüzde on, yüzde yirmi gibi iriliğine sebep oldu. Hem de dedi ki Adem Bey ertesi yıla çok az şeyler gördüm ama üçüncü yıl bu yıl ise hiçbir şey yok.
Anladım.
Yani her yıl birden keseceksin diye bir durum yok. Olmayacak diye. Çünkü sen bir yere attın ama öte tarafta o popülasyon orada duruyor. Ona e, atamadın. Olacak. Yaprak altında kaldı. Yumurtasını bırakmış. Olacak. Yani bu e, şunu e, diyeceğim.
Ben şimdi
E, Vehbi abi şuraya geleceğim. E, tam tanışmadan direkt e, şeye geçtik. Vehbi abi benim e, ürünü bundan iki yıl önce kullandı. Sade ne de kullandı? E, meyve daldayken kullandı. Güz mevsimi kullanmadı. Geçen yılda kullanmadı. Ama geçen yılda kullanmanın da sonucunu aldım. Dilimin döndüğü kadar onu da izah edeceğim. Ee, ilk yıl şunu dedi bana. Aradım sonbahar mevsiminde. Ben mi aradım, siz mi aradınız? Herhalde ben aradım.
sen aradın.
Dedim ki Vehbi Bey ne oldu dedim. Dedi ki Adem kardeş dedi aynı bu şekilde. Ben dedi e, geçen yıl dedi otuz iki çuval boş fındık almıştım. otuz çuval iki çuvala düştü. Doğru mu Vehbi abi?
Sonraki yıl düştü çok.
Evet. Şimdi e, önceki yıl otuz iki çuval boş fındık alırken otuz çuval iki pardon iki çuvala düştü. Bu tamamen çiftçimin bir kazandığı nokta. Ama burada biz o anda Vehbi Bey bunu alırken şu dönemi hiç unutmayalım. Güz mevsiminde döllenmiş fındık vardı senin e, bahçende.
Geçen sene de ama geçen sene de e, yaklaşık belki her makineye verişte yani toplamda bir e, altmış çuval falan boş çıktı geçen yılda.
Peki fındık e, atmosfer olayından dolayı dölleme yapamadı.
Dölleme yapamadı fındık.
Bir de bizim ürünü döllenme öncesi kullanmadı. Sade baharın kullandı. Tabii yer e, miktarı biraz fazla olduğundan dolayı tek başına yapamıyor. Ben diyor ancak diyor baharın atarım. Şimdi bizim üründe e, bizim ürünü kullanan arkadaşlar mutlaka döllenme öncesi veya hasat sonu besleme mutlaka yapmalı arkadaşlar. Burada e, eğer güçlü bir döl bağlama e, besin kaynağı bitkimizde, bahçemizde yoksa biz bunu takviye etmek zorundayız. Ben onun için Vehbi Bey'i önemsiyorum. Hakikaten kutluyorum. Ee, tabii başarısı oldu mu? Olmasa herhalde burada olmazdık. Oldu mu?
Yok yok fındık mesela öyle tekleme, ikileme, üçleme falan fındık pek kalmadı. En kötü, en ufak dört, dörtlü, on ikili, on üçlü, on dörtlü de oldu.
Peki Vehbi abi.
O zaten bir de dalın ta dibinden yukarıya kadar bütün yapraklandı. Yani bizim önce şeyde oluyordu, uçlarda oluyordu falan. Tamam, buradan aşağı dört, üç dört metre şeydi.
Peki ben az önce Mehmet Bey'le bir şey konuştum. Mehmet abi niye uzaklaşıyorsun? Gel yanıma.
Sigara yaktım.
Ah yine bak efkarlandı Mehmet Bey. Mehmet Bey, sizin tecrübenize bağlı olarak bizim ürünü bu dala kullanmış olsaydık ne olurdu? Bak bu dalın, Halil Başkan şurayı bir çeker misin? Dal çok serbest. Ee, dal çok serbest. Güneş enerjisini mükemmel alıyor. Ee, hava rüzgar geçişini güzel alıyor.
Güzel, çok güzel yapmış.
Bu çok iyi yapmış ama burada dallanma, kardeşlenme zayıf.
Çok iyi yapmış.
Doğru mu?
E tabii Mehmet daha bu işe yeni başlayacak bu sene.
Hayır, olmuş olsaydı ne olurdu?
Amcaoğluna sordu.
He.
Bana sordu. Olanları kafasına yattı. O da bu sene başlayacak.
Teşekkür ederim.
Bu da başlayacak.
Teşekkür. Bak Mehmet Bey, şurada bak güzel bir e, şeyler, filizler patlamış değil mi?
Çok süper onlar Mehmet.
Bak bu filizler ne olacak biliyor musun?
Onlar seni kurtaracak zaten.
Benim ürün gelecek yıl. Bunları bak örnek olarak buralara bir kırmızı kurdele bağla. E, benim dediklerimi ispat et burada. Burada bunlar hep kardeşlenecek.
Mehmet süper yapmış, o uçlarını kesmiş.
Evet. Bir de arkadaşlar yine Mehmet Bey çok güzel bir çalışma yapıyor ama eksik bir çalışma yapıyor. Boş bir çalışma. Mesela burada bir dalım var. Tam dalın verimli aşamasında şunu tutar mısın hocam? Bak şimdi burada hatalarımız bu. Dal bomboş. Başkan şuraya iyi odaklan. <clears throat> Dal boş Vehbi abi. Yalanım varsa yanlış yapılmasın bu. Ben bunun peşindeyim. Bu e, abimiz e, medyada olunan bazı e, bilgileri burada tatbik etmeye çalışmış. Ama yazık, bu dal gelişmeye elverişli bir alanı var önünde. Bu dalı buradan kesmeyecekti arkadaşım. Bak bu dalı buradan kesmeyecekti. Bu dalı buradan kesmekle buradan kardeşlenme pek zor ol, olur. Bunu daha ileriden kesebilirdi. Çünkü bunun önü açık. Bunun önü yanlış yapıyorlar. Verimli dalı üstadım bak verimli dalı burada yanlış bir bıçak yatarak doktorun yanlış ameliyat yapması gibi veya hani içeride şey e, ameliyat malzemesi unutuluyor ya, ona dönmüş bu. Yani bunları yapmayın. Evet, uç budaması önemli.
Adem Bey bunu neden yaptık? E, deneme mayatlı yaptık.
Hocam deneme nereden yapacaksın biliyor musun?
Atla bak bizim şurada bak orada var ocaklarımız var.
Bak güzel insan.
Şuna bak gel.
Bak şimdi gel buraya. Şimdi ben e, keçiler gibi yine e, ağaca doğru çık, tırmanmaya başladık. Bak hatayı nerede yapacağız veya yapmayacağız.
Evet.
Mesela şu dal içeriye doğru bükülüyor.
Heh.
Bak burada şuradan kesebiliriz. Bak bu gözenek dışarıya bakıyor.
Heh.
Bunu buradan keseceğiz. Bu bu tarafa bakıyor. Veya şuradan keseceğiz. Buna yön vereceğiz. Bu tarafa doğru. Bak bu içeri geliyor. Bu yarın hata yapacak. Veya şuradan keseceğiz. Bu mesela şu dalı, bak şu dalı indirdik. Bu ileride dal olacak. Güzel insan. Bu dalı indirdik. Bunu hiç büyümesini engellemeyeceğiz. Mehmet Bey, buraya iyi dikkat edin. Bu güzel büyüyü, büyümesini engellemeyeceğiz. Bunu şu üç gözenekten, bak şu iki gözenekten veya üç gözenekten, bak dışarı bakıyor. Dış tarafa bakıyor. Şuradan kestiğimiz zaman Vehbi Bey, beni dinler misin?
Ha biliyorum. Tabii tabii biliyorum biliyorum.
Bak şimdi burada zaten fındık var. Bak şu ucunda fındık var. Gördünüz mü abi? Aynı zamanda bu kardeşlenme yapacak.
Bunu buradan kestiğimiz zaman bu aynı zamanda dışarıya bakıyor. Dış bölgeye bakıyor. Bu ne olacak? Buralardan, şuralardan küçük çıtırlar atacak. Şunlar gibi. Tamam mı? Bak bunlar da hep böyle kardeşlenme olacaktı. Bunların bak şunun e, daha müreffeh, daha e, geniş filiz atması için Mehmet Bey mutlaka ve mutlaka ister yapın ister yapmayın. Yapmanıza da gerek yok. Şimdi bizim ürünleri kullandığınız zaman zaten bu buralardan kardeşlenme yapacak. Sen e, bilirsin Vehbi Bey, e, kardeşlenme olur mu?
Hı hı. Olur da zaten şunları da yapacağım. Mesela şu kesilecek şuradan. Bak şu mesela şuraya bak, bunu kesmiş ya bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dal çıkmış meydana. Ama bu, gene bunlar da böyle bırakılmayacak. Buradan bak şuradan. Şuradan en kötü ihtimal, tamam mı?
Evet, he, dışarıya bakan. Evet, oradan.
Buradan he, kesilecek.
Evet. Şimdi ne, bu tarafa gelmeyecek.
Bu çıkacak. Şu çıkacak mesela.
Evet.
Anladın mı?
Neyse. Onlar e, ben ana konuyu burada belirttim size.
Anladım, anladım.
Evet arkadaşlar, ben e, kıymetli Mehmet Bey'e ve e, Vehbi abime çok huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. E, başarı her ne kadar bizim üründe gibi gözükse dahi başarı aslında böyle doğayan çiftçilerin sayesinde oluyor.
Biz de teşekkür ederiz.
Çünkü bu arkadaşlarımız, bu abilerimiz ne kadar güzel ürünlerimizi iyi kullanırsa, zamanında kullanırsa başarı da onunla beraber katlanarak geliyor. Ben buradan saygılar, selamlar ve sağlıcakla kalın diyorum.